Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Mantara gidiyoruz. Şöyle bir mantar dolanacağız bugün bakalım. Yağmurlu bir hava. Bakalım belki kesilebilir yağmur. Kesilirse mantar toplayacağız. Kesilmezse çay içip geri döneriz. Arkadaşla beraber gidiyoruz. Bir haftadır yağışlı. Bir haftadır yağmur yağıyor. Buralar bizim mera alanları. Burada çok hayvan otlattık çocukluğumuzda. Burası Kirencik Kaşı. Bakalım gidiyoruz. Görüşürüz birazdan arkadaşlar. Hayvanlarımız burada otluyor. Burası koyunların çadırı. Şöyle bulutlu, kara kara bulutlu hava. Burası da kesim mevkisi. Kesim oluyor burada.
Yine yağmura doğru gidiyor sanki.
Yapacak bir şey yok.
Hırsını bu sene bizden mi alıyor abi?
Bu sene yağmuru baya baya iyi gördük ya.
Yeni
Yağmur iyi de. Yani iyi yani, yağmur iyi, her zaman iyi. Dün aşırı bir yağmur yedik arkadaşlar. Bir kafadan birkaç saat, bir 3 saat yağdı mı? 4 saat.
Gittik saat 2'de işte oraya işte. 7'de geldik.
Burası komşu köyün yaylası. Dün video çekemedik. Dünkü aslında yağmurda video çekebilirdik de. Aşırı yağmur vardı. Burası komşu köyümüzün yaylasının devamı. Camisi burada.
Tebessüm ettim, bir şey demedim. Kalbim senindir, sen kendi parçanı. Kalbimi kırdın, tebessüm ettim, bir şey demedim.
Mantar toplayacağımız mevki bu mevki.
Sen kendi parçanı.
Bakalım kısmetimizde varsa toplarız. Burada insan yaşlanmaz bence. Burası da Şükrü Dayı'nın tesisleri. Dinlenme tesisi. Burada kendi koyununu kesiyor. Izgara yapıyor burada. Kendin yap, kendin pişir. Teslim ediyor sana, sen kendin pişirip yiyorsun. Mantar toplayacağımız mevkiye de gelmiş bulunmaktayız. Bu mevkide böyle buradan toplayacağız. Evet arkadaşlar, mantar toplayacağımız bölgeye geldik, ormanlık alana. Bakalım bulabileceğiz mi? Burayı devlet fidanlama yaptı. Devlet buraya çam ağaçları dikti. Şöyle eski mantar, kötü mantarlar var ama.
Bir bak bak. <laughs> Kötü mantarlar burada böyle. Bunları yemiyoruz. Bazı bölgelerde yiyorlar. Tabi ormanı da temiz tutuyoruz. Şurada bir şey gördüm. Bu da değilmiş. Şu anda burada bir şey yok. Şu anda burada bir şey yok. Evet. Buraya birisi gelmiş herhalde bizden önce. Evet arkadaşlar, şurada bir tane gördüm. Hemen şurada. Bu kanlıca mantarı. Biz buna kanlıca mantarı diyoruz. Et yeme kanlıca mantarı ye derler. Şöyle çok lezzetli bir mantar. Tabii kökünü almıyoruz. Kökü kökünden tekrar çıkar. Yetişir, ürer. O yüzden kökünü bırakıyoruz. Bıçakla kesiyoruz. Çakıyla. Devam aramaya. Aramaya devam ediyoruz. Şurada bir mantar gördüm ama. Evet. O da kanlıca. Kanlıca. Kanlıcanın değişiği bu. Karaçam mantarı diyoruz buna. Tertemiz. Yanında da yavrusu var. Ama onu almıyorum.
Şurada ne var? Kötü mantar. Evet arkadaşlar, bugünkü mantarımız bu kadar bulabildik. Bu kadar mantar topladık bugün. Kısa günün kârı. En güzel mantar şunlar. Kulak. Görüşürüz arkadaşlar.